Gırtlak kanseri tanısı muayene, endoskopi, biyopsi ile yapılır. Yapılan grafilerde çekilen bilgisayarlı tomografi ve M R I tetkiklerinde de röntgenlerde de pekiştirilir. Boyundaki lenf nodüllerinin durumuna bakılır. Gırtlak kanserinin çıkmış olduğu yere bakılır. Ses tellerinde mi? Ses tellerinin üstünde mi? Ses tellerinin altında mı? Ve bundan sonra da bir sıralama yapılır. T N M sistemi, tümör, nodül, metastaz sistemi. Tümör T bir, T iki, T üç, T dört diye gider. Şöyle ki bir anatomik bölgede ise, yani bir ses telini tutmuşsa T bir, T iki bir anatomik bölgenin dışında ise ama birinci anatomik bölgeye yakınsa T iki, bir anatomik bölgenin dışına taşmışsa T üç, birçok yeri tutmuşsa T dört olarak isimlendirilir. N nodül demektir. Nodül varsa N sıfır, nodül varsa N bir. M metastaz demektir. M sıfır metastaz yok, M bir metastaz var demektir. Gırtlak kanserlerinde ilerleme durumuna göre patolojik anatomi neticelerine bakıyoruz. Tümörün tipine bakıyoruz. Habis tümörlerde. Ve, e, tümörün tipine göre bir kere patolojik bir klasmanını yapıyoruz. En ileri devresi de, muayene olarak en ileri devresi de T N M sisteminde T'de tümör birçok anatomik bölgeye yayılmış mı? Nodülü var mı? Metastazı var mı? Bunları değerlendirdikten sonra neticeye varıyoruz.